Herkese selamlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle oldukça pratik ve bir o kadar lezzetli tavada ıspanaklı börek yapıyoruz. Dilerseniz bu güzel tarifimize hemen geçelim. Bismillahirrahmanirrahim diyerek tavada ıspanaklı börek tarifine geçmiş bulunmaktayım. Yaklaşık yarım kilo kadar ıspanak kullandım. Ispanağı güzelce yıkadım ve ince ince doğradım. Şöyle elimle sıkarak fazla sularını çıkartıyoruz. Üzerine bir kase çökelek ilave ediyorum. Tabii ki beyaz peynir de kullanabilirsiniz. Tuzunu daha önce ilave etmiştim bir çay kaşığı kadar. Bir çay kaşığı dolusu karabiber, pul biber de kullanabilirsiniz. Ispanaklı harcımızı şöyle güzelce karıştırıyorum. Şimdi böreğimizin sosuna geçelim. Uygun bir karıştırma kasesine bir tane yumurtayı, bir su bardağı sütü ilave edip çırpma teliyle çırpalım. Ve yarım su bardağı sıvı yağını da ilave edip tekrar çırpmaya devam edelim. Hepsini beraber güzelce karıştıralım ve böreğimizin sosu hazır hale gelmiştir. Geniş bir tavayı bir tatlı kaşığı tereyağı ya da margarinle güzelce her tarafını yağlıyoruz. Böreğimiz için 3 tane hazır yufka kullandım. Yağlamış olduğumuz tavanın üzerine bir tane tüm yufkayı kenarlarından sarkıtarak fazla sık olmayacak bir şekilde yerleştiriyorum. Çırptığımız sostan bir fırça yardımıyla yufkanın üzerine güzelce sürüyoruz. Yan kısımlarına da sürelim. Tabii ki sarkan yerlere değil. Şöyle güzelce her tarafına sürüyorum. İkinci yufkamızı şöyle ortadan ikiye bölüyorum. Kalan yarım yufka parçalarını tekrar koparıp birkaç parçaya bölüp hazırlamış olduğumuz sosun içerisine batırıp çıkaralım. Daha sonra sosladığımız yufkanın üzerine yerleştirelim. Sosa batırıp çıkardığımız yufka parçalarını sosladığımız yufkanın üzerine yerleştiriyorum. Şöyle aralarını açarak düzgün bir şekilde yerleştiriyorum. Sosa batırıp çıkardığımız yufkaların üzerine ıspanaklı harcın yarısını ilave edelim. Şöyle her tarafına eşit bir şekilde yayalım.
Diğer kalan üçüncü yufkayı da yine aynı şekilde parçalara kopararak sosa batırıp çıkaralım ve harcımızın üzerine yerleştirelim. Aralarını şöyle açarak yerleştiriyorum. Üzerine yufkaları aynı şekilde yerleştiriyorum. Bu şekilde yine yufka yine harç olacak şekilde döşüyorum. Aralarını şöyle açarak yerleştiriyorum. Kalan ıspanaklı harcı da üzerine ilave ediyorum. Şöyle eşit bir şekilde dağıtıyorum. En son üzerini yufkayla bitiriyorum. Kalan üçüncü yufkamızın son parçalarını da üzerine yerleştiriyorum. Ve yanlarından sarkan parçaları ortaya doğru yerleştirip katlıyorum. Şöyle ortaya doğru yerleştirip katlıyorum. Toplamda 3 tane yufka kullandık. Kalan sosu üzerine bir fırça yardımıyla sürerek yediriyoruz. Her tarafına eşit bir şekilde sürüyorum. Üzerine birkaç yerine küçük tereyağı parçaları ilave ediyorum. Böreğimizi orta ateşte ağır ağır pişirelim. Pişirirken arada sağa sola doğru yer değiştirelim ki sürekli ortada durursa orta kısmı yanar. Kontrollü bir şekilde pişirelim. Böreğimizin alt tarafı iyice pişince bir kapak ya da büyük bir tabak yardımıyla ters çevirip diğer tarafının da aynı şekilde pişmesini sağlayalım. Kontrollü bir şekilde güzelce pişirelim. Böreğimiz ağır ağır pişmeye devam ediyor. Ara ara çevirerek yakmamaya dikkat edelim. Görmüş olduğunuz gibi güzel bir şekilde pişiyor.
Böreğimizin ilk sıcaklığı geçtikten sonra dilediğiniz gibi servis yapabilirsiniz. Gerçekten dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık, oldukça lezzetli, bir o kadar pratik tavada ıspanaklı böreğimiz oldu. Mutlaka bu güzel lezzeti sizler de denemelisiniz. Hem kahvaltılarda hem sahurda hem iftarda çayın yanında yiyebileceğiniz oldukça lezzetli güzel bir böreğimiz oldu. Buradan herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum. Kanalımda kalın. Allah'a emanet olun.